En büyük hatalardan bir tanesi yetkili müesseseler yerine yetkili müesseseler görünümlü gayri resmi yerlerden fiyat daha uygun sanılarak yapılan işlemlerdir. Halbuki o yerlerde vatandaşımızın aldatılma, hata yapma ihtimali daha yüksektir. Akabinde olası bir risk durumunda yarınlarda muhatap bulma riskiyle karşı karşıyasınız. Dolayısıyla bireyler ve şirketler döviz alım satımlarını yetkilendirilmiş resmi kurumlardan yaptıkları zaman bu risklerini minimize etmiş olurlar. Yine az önce söylemiş olduğumuz gibi sürü psikolojisiyle heyecanla hareket etmeyip uygun zamanda doğru fiyatla yakalayıp karar verip işlem yapmak gerekir.